Ne yapıyoruz? Bize anlatır mısın?
Şimdi kör olarak <laughs> San Andreas'ı bitirme. 2024 San Andreas bitirme hedefim. Gözüm kapalı <laughs> bitirmek.
Kör San Andreas'ı mı bitiriyoruz? Kör şekilde.
Evet ama küçük destekle.
Ha,
Sen bana yerleri söyleyeceksin ama yer dedim sadece yazıları, tabelaları falan.
tamam. Şehirdeki tabelaları söyleyeceğim.
Dükkan isimlerini.
Bir yere takılırsan Barış takıldın diyeceğim.
Evet, evet. Duvarın sesi gelmediği için duvara çarpma sesi.
Peki senin kör olduğunu biz nasıl inanacağız? Ben sadece ekrana görüyorum Discord'da.
<laughs> İnanamayacağız.
<laughs> Bunun için seyircilere nasıl güven vereceğiz Barış?
Eğer zaten bunu başarabilirsek inanamayız. Başaramazsak <laughs> inanırız. Başaramazsak da video olmaz.
Vallahi ben inandım. <laughs> Ben inandım.
<laughs>
<laughs> Tamam. Hadi o zaman.
Zaman kapıyorum ekranı.
Tamam.
Bu da çok mantıklı. Yayıncılar hep gözünü kapıyor, ekranı kapasalar ya.
Evet, onu da söyleyelim. Ekranı nasıl kapattın Barış? Ekran karartma.
<laughs> FN F6. FN basıp F6'ya basıyorum. Kapanıyor.
Evet. Çok kullanışlı. Hadi o zaman başlayalım. Çok merak ediyorum.
Bulduk bunu.
Ben ilk defa böyle bir şey biliyorum. Kör bir şekilde GTA San Andreas'ı bitirmeye çalışan bir oyuncu.
Sade eve varabilen var.
Evet.
Şu vakitte kaç? 10 Mayıs mı? 10 Mayıs 2024'e kadar sadece eve varabilen var.
Tamam.
Başka bir şey yapabilen yok. <laughs>
Tamam Barış, sendeyiz. Şu an boş siyah ekrana mı bakıyorsun?
Evet.
Barış bir anda döndün gidiyorsun. <laughs> Sen sağa döndün. Şimdi bir dakika. İzleyenler şüphelendi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi tren yolunun çakıl sesini duydum.
Evet.
Çakıl sesini <laughs> takip ediyorum.
Evet.
<laughs> Bitene kadar gideceğim.
Bu arada olur da bilmeyenler için GTA'yı kaç defa bitirdin Barış?
23.
23 defa GTA San Andreas'ı bitirmiş biri olarak çakıl sesini, çimen sesini, normal otoyol sesini ayırt edebiliyor. Ben hiçbir sesi ayırt edemiyorum.
<laughs>
Bana bütün sesler aynı.
2024 24. Bitiriş görmeden.
Ay donuyor.
Galiba geldim. Şey, şu an ekrana ne? Ekran yönünde bir yol olması lazım. Z eksenim oluyor.
Evet. Ya Barış sen görüyorsun resmen. Ya bizi yeme. <laughs> Bizi yeme yani görüyorsun.
<laughs>
Evet. Bunu nereden anladın?
Çünkü tren yolunun beton kısmına geldim.
E, yok artık ya.
Bitti.
Vallahi helal olsun.
Aynen.
Şimdi biri bir yer sürtüyor.
Have you been to the Crazy Cat? See you later, vato.
Şu yayalardan belki anlayabilirim nereye gideceğim.
Vallahi.
Amamu to Ventura, carnal.
Bunlar nece konuşuyor ya? İngilizce değildir inşallah.
Herhalde Meksikalı mı bunlar bilmiyorum.
Evet. Şimdi ilk görev eve gitmek mi?
Horny men around this part.
İlk görev eve gitmek.
Evet. Hadi bakalım. İlk görevdeyiz. Eve gidiyoruz.
Acaba ben iki şeridin tam ortasında mıyım şu an ya?
Valla <laughs> şu an bir ortadasın ama
<laughs> Sağımdan da araba sesi geliyor.
<laughs> ben biraz yardım edeceğim.
Bu soldan. Bu da sağdan galiba.
Evet, Barış, önünde duvar var. Takıldığın yerleri ben söyleyeyim.
Eyvah.
Şu an duvara takıldım. Duvara tosladın diyebiliriz.
Babosa iri.
Hala duvar. Burada şey söyleyeceğim. Biraz sol yapman lazım diyeceğim. Çünkü
Aa, nereye girdim ben? Eyvah.
yok, biraz karakterini sola çektiğin zaman çıkıyorsun. Bir yere girmedin. Heh.
Done every agent in this town.
Ben böyle gideceğim. Ha, kim kime vuruyor?
Vallahi birileri eziliyor ama.
<laughs> Daha silah almam lazım. Eyvah. Grove Street diyorlar. Morlar geldi.
<laughs> Ah, dondu. Bu oyun donuyor ya.
Hmm, yayından herhalde değil mi?
Yayında herhalde, evet. Şimdi arada donuyor. Ah! Barış, sıkıyorlar. Ah! Gidemiyorsun, takıldı şeyi. <laughs> Arabaya takıldı Barış. Ah, vuruyorlar, sıkıyorlar. Arabadaki. <laughs> Ah, ne oluyor çeteme?
<laughs> Öldürdüm onları.
Allah, dondu. Ben ah, çıktım Barış vallahi. Yalnız.
Birini öldürdüm ama Allah.
Ah, ah, kaç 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 kaç.
Arabanın üstünde yürüdüm.
Evet, evet vallahi helal olsun.
Duydum. Demek ki <laughs> sol şeydeyim.
I'm trying out MW
Hani arabalara karşı yürüyorum galiba.
Evet doğru.
Love another 187 pump.
Get your stupid ass moving.
Allah.
Yine sıkıyorlar. <laughs>
Diyorlar. Barış duvara takıl. Duvardasın.
Her hiç yazı yok değil mi?
Bak. <laughs> Yok hiç yazı yok.
On up there.
Yani ipucu vereyim. Evler var. Tabela yok.
<laughs>
Tabela olmayan yerde tabela var diyemem. Aha bir tabela var sağda Barış.
Get the hell out of the way.
Okuyabiliyor musun?
Biraz daha şey gitmen lazım. İleri gitmen lazım.
What you want to do then, fool?
Liable to get
Ha doluyor. Niye olmuş 2024? Oyun yerine doluyor. Karakteri biraz ileri götürmen lazım.
Evet, benim fanlar çalıştıydı.
98 yazıyor. <laughs> Çok çok bilgi verici bir şey. 98 sayı var.
<laughs> Allah Allah.
Dük. Onun yanında da bir dükkan var. Biraz ama ileri gitmen lazım. Çok uzak. Yani yön tuşuyla ileriye doğru. Yana değil de. Heh, bu taraf. Agencia Devias mı? Agencia Devias. Okuyamıyorum. Biraz daha gitmem lazım.
<laughs>
Un ne yazıyor ya? Piksel piksel. Ha, Unitel yazıyor. Unitel Travel. Agencia Devajes. Deviajes.
Ben nerelere gittim ya böyle?
<laughs> Barış ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Karşında şey yazıyor. Max Max 98 Cent mi o? C. İki tane dükkan var.
tonight.
Yan yana. İlk defa görüyorum ya. Bu şu an şeye takıldım duvara.
Let's go, let's go.
Evet. Vice City Air Travel. Tam önünde ne var biliyor musun Barış? Bir dakika Nut mut yazıyor Barış bunu ya. Live Nut.
Ne yazıyor?
Girls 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 <laughs> yazıyor. Nerelere geldim Barış Girls'e gitti.
Oo, çok uzaklar.
Nude girls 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 yazıyor. Heykeller var.
Allah Allah.
Hı.
Hayır ben ölmedim değil mi?
Ölmedim, canının yarısı duruyor.
<laughs>
Yarısı gitmiş gibi.
Çünkü çok uzaklaşmışım galiba.
Yok, çok uzak değilsin. Çok uzak değilsin.
Now, that's what women do, but it's
Ben böyle bir ipucu vereyim. Karşında şu an sağa gidiyorsun ya. Tam önünde şey var ya, sağ tarafta değil de klavye tuşlarında basıyorum. Yön tuşunun önünde stadyum gibi bir şey var. Bir Roma yeri gibi. Köprü var.
Yine mi orası ya? Zaten araba seslerinden şimdi anladım.
Evet.
O geçen sarı çetenin <laughs> arabası.
Yani
Yine oraya gitmişim.
onu nasıl anladın sarı çetemin arabasını? Böyle sola gitmen lazım. İpucu olsun sol tarafa. Arada böyle ipucu vermemiz lazım yoksa çok zor.
Yani önümde stadyum mu var?
Ama ya önünde ama hemen dibinde değil. Biraz mesafe var tabii. Stadyum gözüküyor.
Zaman ilk böyle geleyim geleyim.
Ha, şu an köprüdesin. Gidemiyorsun. <laughs> CJ'in koca kafası bize bakıyor.
Ha,
Köprüdesin.
köprüyü ardıysam iyi.
Ha, yok yok gelmiyorsun. Gitmiyor karakter. Sola gitmen lazım. Ha köprünün aşağısına indin.
Ama arabalar
<laughs> Nasıl yaptın?
aşağı mı düştüm? Ama düşme sesi gelmedi.
Aşağı indin. Çok yavaş indi çünkü. Tam düşme gibi değil.
<laughs>
Ha, kenardan indin resmen.
Şurada Uzi vardı. Bari gelmişken onu alalım.
Ha ama bir sürü köprüymüş ya bu. Epey uzunmuş. Böyle sen bütün haritayı ezbere biliyorsun değil mi?
He,
Kafanda çiz desen çizersin.
he, muhtemelen.
Evet, kaba taslak çizersin. Yıllarını verdim bu oyuna.
Ben şu an takıldım mı?
Yok iniyorsun. <laughs> İyicene indin yani şu an tam zemindesin.
Allah Allah. Köprüden inip nasıl takılamadım?
Evet.
Çok garip.
Toprak bir zeminde yürüyorsun. Yani su olması gereken yerde değilsin. Köprüleri mi karıştırdık yoksa? Aa bir yazı çıktı. Onu söyleyeyim. Nolwood mu? Nollywood diye bir yazı çıktı.
Ha?
Sağ aşağıda. Bölge değiştirdin herhalde.
Wood muydu sonu?
Sonu Wood da evet okuyamadım. Başı hangi harfler bir garip yazmıştı. Lole mi yazıyordu? Böyle bir bölge var mı?
Her şu arabaya bineyim, bana arabanın ismini <laughs> söyle olur mu?
<laughs> Şu an köprüde altındasın. Baş arabayı bulman lazım.
Ha, ama sesi geliyor.
Evet, üstte olabilir.
Tam altındayım. Nasıl oldu bu?
Evet.
Ben de burayı ilk defa görüyorum ya. Bu ne ya? Şey yer değişti bir anda. Toprak oldu. Çimenler var. Şey, kaktüs gibi.
Ama sesi hiç değişmiyor.
Evet, şu an yine aynı. Aynıya döndü. Ha, konteyner var sol tarafında.
Allah Allah. <laughs>
Barış neredesin sen? Barış nereye indin? Ha, karakter var.
Hayır.
Ha, düştün. Ne var? Şu an kamera bana doğru olduğu için göremiyorum. CJ'yi görüyorum sadece. Bir sona geldin sanki Barış. Sol tarafında bir tablo var. Biraz daha ileri giderse o tabloyu söyleyeyim. Kesin bilirsin. Bu resminden nerede olduğunu. Ya donuyor ya. Bir kukla mı? Kukla mı bu? Kola mı? Gözü göremiyorum. Biraz daha sola gitsene Barış. Sol ve ileriye. Ha, Lollywood yazdı. Yok, gözükmüyor. Üstte kalıyor. Biraz daha sağ yapsan.
<laughs>
Tam sol çaprazında ama. Ha, Willow Field yazıyor. Willow Field. Bir bölgeye geldin. O bölgenin ismi. Bu konteynerdeki yazıyı okuyamıyorum.
Ben, hayır, ben limana mı geldim? Limana yakın yerler.
<laughs> Galiba ama deniz yok Barış. Nasıl bildim onu? Bir adım atıyorsun Lowwood yazıyor. Bir adım atıyorsun farklı bir şey yazıyor. Yerde şey var. Alışveriş sepeti var. Kutu var.
Ha güzel.
Kutu var. Böyle hafif yukarı çıkıyor gibi oluyorsun. Ama duvar var. Çıkamıyorsun. Çıkamıyorsun Barış hala. Çıkılmıyor galiba oradan. Kutuyu geçtin.
Sen böyle gideceğim.
Evet, alışveriş sepetinin tam yanındasın şu an. Migros sepeti var. Alışveriş arabası.
Sen böyle gitmem lazım baya.
Hı,
Ama konteyner ne alaka onu anlamadım.
bilmiyorum. Haritada sprey görüyorum. Bak o ipucusunu da vereyim. Sprey logosu var. Şu an oradasın.
Evet. Ha, ama oraya nasıl geldim?
<laughs> Barış duvar var.
<laughs> O çok garip.
Biraz sağ yapman lazım. Karakteri sağ. Heh, kurtuldun.
Şu an dümdüz gittim mi bu yerden bir ileride sol yapacağım takılınca varacağım şeye eve.
Fool, I said raise up.
Aa, Barış çok. <laughs> Barış bu çok zor ya. Bu oyun biter mi böyle?
<laughs>
<laughs> Bu oyun biterse <laughs> bu oyunda kaç görev vardı? Şu an telde yürüyorsun.
Yüz daha ilkine girmedik.
<laughs> Telde yürüyorsun Barış şu an.
<laughs> Telde mi yürüyor?
Ha şey, önünde tel var pardon. Karakterin tele bakıyor. Gitmiyor yukarı çıkmıyor.
Böyle mi gitmiyor?
Evet gitmiyor. Şu an niye gitmiyor anlamıyorum. Ekran titreşti. <laughs> Barış baga sokacak söyle. <laughs> Dur yapma bir şey titreşiyor o yüzden. Heh, tamam. İndin şu an hafif. Gidiyorsun. Önünde köprü var. Köprünün altından geçiyorsun.
Ha güzel.
Birisi mi sıkıyor?
Güzel, çok yakınım.
Canın gitti sanki. Ya da ben bir kan...
Yok, polisler birilerini kovalıyor.
Evet. Ben çok konuşmayayım da sesleri duy.
Oy. <laughs> Ki kafamda tutlamadı.
Oha! Araba düştü önüne. Sağına.
<laughs>
Yanan araba düştü. Polis çıktı içinden. Yürüyor. Ne oluyor ya?
Aslında onu öldürebilsem iyi olurdu ama.
Repeat myself.
Polis volta atıyor. Bir ileri bir geri gidiyor.
Ama arabayı sürüyor galiba, değil mi?
I take those damn liberals.
Yo. Yürüyor sadece. Arabası patladı yandı aşağı.
Ya patladı mı?
Evet.
Tüh. Ondan pompalı alırdım.
Get out of the way, moron.
Polisi itiyorsun bak şu an. Bak kaşınıyorsun. Birazdan vuracaksın.
<laughs>
Yok duvara gidiyorsun. Duvar var. Bir delik var aslında ama delik resim. İçine girilmiyor.
Şu köprüye çıkabilsem.
I'm too high for this shit. Move!
Duvar duvar.
I'm a cop hunting killers.
Aha. Olmuyor Barış maalesef. Çıkamıyorsun. Hava karartı ya.
<laughs> O zaman kaç? 16 dakika olmuş en azından.
Evet.
<laughs>
16 dakikada bir mi hava kararıyor?
Yani galiba 8'de başlıyor oyun. 20-22 gibi kararsa yanlış mı hesaplamışım?
Hı. <laughs> Bilmiyorum Barış ben.
<laughs> 14 dakika.
<laughs> Abi. E bunlar çabuk yaşlanıyor o zaman. Gün bitiyor diyorsun 14 dakikada.
Evet, bir saniye bir dakika hemen bitiyor.
E, Barış duvarda yürüyorsun. Ben söylemeyi unuttum ama şu an çıkamıyorsun yani yukarıya da.
Ne uzunmuş bu duvar.
Manzara değişti ya. Evet, çok az kaldı. Ha gayret. Ha gayret. Çık. Çıktım.
Ah güzel, yukarıdayım. Vardık.
<laughs> Ve sana bir şey söyleyeceğim, güleceksin. Tam önünde şey yani. Benim önüm dediğin karakteri olarak düşünme. Ekranın önü. Hep öyle bakıyorum ya ben.
Stadyum var.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü doğru yerdeyiz.
Pawn Shop yazıyor. Pawn.
Tamam burası.
Vallahi gelmişsin ha.
Grove Street.
Ha.
Vallahi helal olsun.
At least it was before I fucked everything up.
Evet Barış. İlk görevi bitiriyoruz. Şu kırmızıya gel de. Gözden açtın mı?
My first
Yok.
Tamam.
use drugs turn me out.
Ha. Konuşan biri var ama şey yok, araba yok. İçeride miyim?
Şu an içeridesin, alandasın.
Şimdi bir tahtaya çarpmam lazım. <laughs> Tahtalarla vurmam lazım.
Şu an soğuk. Bak soğuk. Ben soğuk sıcak diyeyim. <laughs> Öyle bul artık. Soğuk soğuk.
Hah tel.
Ve donuyor. Bu donmayı nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Evet. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Yanıyoruz. Ah geldin. Vallahi helal olsun.
Hah girdim. <laughs>
İlk görevi bitirdik mi?
Bir dakika, ben göreve girdim değil mi?
Göreve girdim.
Hayır. <laughs> Silah alacaktım.
<laughs> Olsun Barış.
You wanna drive?
Neyse, bunu deneyelim şimdi.
Ne? İlk görev bitti.